Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Oo Poco ne haber ya? Oğlum sen var ya çok efsane şarkı söylüyorsun. Benim kulağıma kadar geldi. Bir tane şarkı söyle de dinleyelim, merak ettim. Kardeşim sanata ve sanatçıya saygısızlıktan dolayı seni hapse atsalar yeridir ya. Bu nasıl bir ses oğlum lan, bir daha söyleme şarkı falan sen. Arkadaşlar Poco'nun bu kötü sesinden sonra biz haritalarımıza geçelim. Allah'ım var ya kulağımı cırmaladın, yemin ediyorum kulağım kanadı ya. Hemen ilk haritamıza geçelim. İlk deneyeceğimiz haritayı Emine kardeşim yapmış arkadaşlar. Bu haritada bir kişi Nita'yı alacak, diğerleri 8 byte alacak. Nita ayısını attıktan sonra biz 8 byte'la kaçmaya çalışacağız. Tabi bu arada arkadaşlar gaz çıkacak, daraldıkça çember de daralacak. Bizim kaçacak yerimiz kalmayacak. Çok eğlenceli bir şey olacak gibi. Hemen başlayalım. Hehe, Nita'yı ben aldım arkadaşlar. Hepsi 8 byte oldu. Oğlum bak kutuları almayın, tamam mı? Oğlum ateş edin, bırakın ben alacağım kutuları. Vallahi anlaşıyoruz ama bir türlü anlamıyorlar. Ha? Kardeşim kutuyu alma bak. Bir tane aldım daha, bana niye ateş ediyorsunuz lan? Oğlum lan çıksan oradan. Anam kutularımın hepsini aldılar. Lan bütün yükleri topladın oğlum, benim almam lazım. Öldürün lan şunu. Ölmüyor ki. Hah öldü. Dur lan ben alayım onu. Ulti dolduracaktım, hemen saklandınız ya. Gel bari seni de doldurayım.
LOL.
Ha geldi biri. Ha biri daha geldi. Oğlum siz saklanmadınız mı lan? Tamam ultimi doldurayım, ondan sonra gidin hadi. Hop şunu da vuralım. Tamam doldu. Hadi kaçabilirsiniz arkadaşlar. Oğlum benim şu yıldız gücüm ne işe yarıyor ya? Ayı attıktan sonra mı bir işe yarıyor acaba? Aa hakikaten lan. Ne yapıyor ki lan? Şöyle çevirip mi dövüyor? Ne yapıyor? Bu nasıl bir yıldız gücüymüş? Neyse birini de deneriz şimdi. İnsanın ayısı olması güzel ya. Önüne koyacak arkadaşlar, kavgaya gideceğim bunu. Aha yakala lan, yakala şunu. Ayıcık Haki Usta'yı öldürmeden bırakma. Aa bak ona bastığın zaman tutuyor herhalde. Tamam tamam neyse şimdi onu öldürürüz biz. Haki Usta'ya bak ya, ölmemek için nasıl kaçıyor. Öldürsene lan ayıcık, hiçbir şey aradığın yok lan. Vallahi öldüremedi ya la. Bak Allah aşkına makineye takılı kaldı ya. Gel lan, millet kaçıyor sana ne makineden. Neyse yakala, ben şuraya atayım bari bir tane. Şu çınarı yakala. Nereye gidiyorsun? Ayıcık nereye gidiyorsun? Taktı kafayı, Haki taktı. Lan bari yakala da öldür lan. Haki öleceksin oğlum, benim ayıcık taktı vallahi sana. Seni bırakmayacak herhalde. Bak yine makineye takıldı. Neyse tamam lan hadi makineyi öldür, atmıyorum bir yere. Yeter lan, başka birini ara oğlum ya. Haki Haki vallahi arkasından gidiyorum. Gel burada başkaları var gel. Bak ya yine Haki'yi yakaladı. Ay işte oğlum anlamıyor ki. Heh, gel gel başkası var gel.
Kardeşim gerçekten ayı sana taktı ya. Git başkasına git diyorum gitmiyor. Öldür oğlum kendini, sen de kurtul, ayı da kurtulsun, ben de kurtulayım. Zaten bitti lan. Zaman kalmadı. Şu kadarcık alanda 9 kişi var, adam HQ'ye saldırıyor hala ya. Oğlum ilk başta seni yakaladık ya, ondan bırakmıyor herhalde ya. Öldür lan yoksa ben öldüreceğim. Vallahi öldürdü lan, helal olsun. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Oha. Ayı çıldırdı. Lan gaza niye giriyorsun ayı? Oğlum bu ayının aklı yok mu lan? Çık lan gazdan ha. Oha öldürdü çıktı. Helal olsun lan. Nereye kaçacaksınız? He, kaçacak yerde kalmadı. Öldür lan, hepsini öldür oğlum. O da öldür, ondan sonra Allah herkes buraya girdi. Vallahi kardeşlerim kusura bakmayın, ben saldırıyorum. Beni öldürmeyin lan sakın. Birinci olmam lazım. Ayıya bak ya, çılgın ayı. Oh ben güvende kaldım. Bir kişi kaldı lan, onu da öldür bari. Adam zaten gazla ölecek ya. Bizim ayı da gitti. Neyse en azından birinci olduk arkadaşlar. Bu harita bence güzeldi. Eğer sevdiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya en az 50.000 tane like istiyorum. Hemen diğer haritamıza geçelim. Bu haritayı da Emine kardeşimiz yapmış arkadaşlar. Hemen bakalım haritamız nasılmış. Vay kardeşim benim ya. Babi oyunda yazmış. Oğlum ya çok mutlu oluyorum böyle şeyler görünce. Bu haritada da arkadaşlar ben Piper alacağım. Diğer arkadaşlar Mike alacak. Ben ortaya geçeceğim, onları vurmaya çalışacağım. Gaz bitmeden vurursam çok süper olur. Hadi bakalım deneyelim. Bu zaten Piper'lı haritalar hoşuma gidiyordu. Bir de Babi oyunda yazmış ya. Çok mutlu oldum ya. Hemen gideyim şu yukarıdaki yükleri alayım. Arkadaşlar yükleri ateş edebilir misiniz? Ben girince şimdi 2 saat onlarla, vay kardeşim benim helal olsun. Ama bak sakın kimse almasın ha. Hah patlattıklarınızı ben al. Lan lan ne oluyor? Kardeşim füze atsaydınız la.
Sen yeter ki iste abi.
Ne oluyor? Ne geri sarıyorsunuz lan? Lan şaka yaptım oğlum. Ne füzesi? Anam. Şakadan da mı anlamıyorsunuz oğlum ya? Arkadaşlar biraz da benim hatamdı. Yükleri toplayacağım diye gittim aralarına daldım ya. Neyse şimdi çocuklarla konuştum. Hemen gideyim ben yüklerimi alayım. Fıtı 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 fıtı. Oğlum ben gelene kadar çaldınız mı lan yük? He? Kaç tane bak, 6, 7, toplamda 30 tane olması lazım. Şuna bak 13 tane bak. Hala aldı kaçıyor lan. Hala aldı kaçıyor. Ama ben size soracağım. Hemen bir şuraya bakayım şu Babi yazısına. Kardeşim benim ne güzel yazmış ya. Babi. Çok hoşuma gitti. Atlayın lan içeri. Pardon içeri atlamayın. Dışarı çıkın siz. Yok lan içeri gidin. Neydi lan? Ha ben ortaya gidecektim. Kardeşim de haritanın yapımcısı ya, beni kapıda karşılıyor. Merhaba merhaba, selamun aleyküm gençler. Hoş geldim hoş geldim. Hadi dağılabilirsiniz artık, başlıyorum. Oğlum adam lan, adamı niye öldürüyorsun? Oğlum beni öldürecektim kaptan kar. İlk seni öldüreceğim lan. Zaten benim yükümü de çalmışsın. Nerede o? Dur dur. İlk seni öldüreyim ben. Şuraya gitmiş olabilirim. Aha burada burada. Bak daha oraya kaçıyor bak. Çok sinirlendim şu anda. Aha öldü vallahi. <laughs> Ama sen istedin bunu kardeşim. Normalde arkadaşlar iki Piper gidecektik de ben dedim ki tek olacağım lan, hepinizi öldürürüm. Bak bak. Yük alıyor bir de. Ne oldu? Alamadın mı? Yükün de kaldı orada. Yok lan yük alanı öldürmedim ben. Vallahi yük alan bak kaçtı, iki etti. Neredesin lan? Aha burada burada. Seni vurmam lazım. Aha onu vurdum bu sefer. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi kaç kişi kaldı? 6 kişi kaldı. Oha lan. Küçücük alanda 6 kişi mi kaldı? Gaz gelmeden öldürmem lazım ya. Şu pro moduna bir geçeyim arkadaşlar. Hop. Babi pro moduna geçti.
Lan oğlum pro modundan çıkıyorum ben. Aha geçmişim. Gitti lan bir kişi de. Aha orada biri daha var. Dur dur. Nereye kaçabilir? Şuraya kaçıyor büyük ihtimal. Aha vallahi pro moduna girdim şu anda. Bir tane de şuraya sallayayım. Tüh lan boşa salladık. Oğlum gaz geldi, hiç kimseyi vuramıyorum ya. Dur 6. hissimi kullanayım. Hop nerede olabilir, nerede olabilir? Bence şurada. Aha şuraya ateş ediyorum vallahi. Oha vurdum ya lan. Şu anda çok şaşkınım arkadaşım. 6. hissim ilk defa çalıştı. Ama çok gereksiz yerde çalıştı ya. Keşke doğru düzgün bana bir işe yarayacak bir yerde çalışsaydı. Ben birini vurmuşum ölmüş, ne olacak ki? Aha bu da gitti. İki kişi kaldık. Kardeşim hiç kusura bakma, hemen öldürmem lazım seni. Lazım burnu dur. Lazım burnu dur. Oh be. Burada da birinci olduk. Bu harita da güzeldi arkadaşlar. Ben bunu da beğendim ya. Eğer siz de beğendiyseniz hemen 3. haritamıza geçelim. Bu haritanın sahibi de Kulesi Bet kardeşim, bakalım ne yapmış. Oğlum ya adam Babi oyunda yazmış. Bir de ne yapmış lan? Babilent yapmış. Oğlum çok güzel lan harita. Arkadaşlar bibileri alacağız, sona kadar giden kazanacak. Vallahi biraz zor gibi gözüküyor da hadi deneyelim bakalım. Oğlum ben niye en sondayım ya? Beni niye en sona koydunuz? Durun lan. Allah'tan harita biraz karışık da. Lan sen niye Mortis aldın? O nereye gidiyor? Bence yanlış yere gidiyor. Bir de o doğru yere gidiyormuş. Çok komik olur. Siz de benim arkamdan niye geliyorsunuz lan? Dur şu araya gireyim. Aha vallahi Mortis yanlış yere gitmiş. Öyle Mortis alırsan. Vallahi ben şuraya döndüm arkadaşlar. Şu anda kafama göre gidiyorum ya. Vallahi en öndeyim ama. Vallahi son düzlükte öne geçtim. Son düzlükte öne geçtim yemin. O ne lan? Oğlum ultini attınız lan. Allah. Allah'tan ölmedik ya. Ulti multi atmayın lan, vurmayın. Dur bakayım şuradan şuraya gireyim lan. Çok karışık değil mi burası? Yanlış yere mi gidiyorum? Vallahi yanlış yere gidiyorum. Beni takip ediyorlar ama niye takip ettiklerini de bilmiyorum. Oğlum başka yerlerden gitsene. Bak şimdi az önceki kullandığım 6. isim burada kullanılması lazımdı. Keşke inşallah şu anda gittiğim yerler doğrudur. Hiç sanmıyorum ama gidiyoruz vallahi. Oğlum gaz geliyor, yanlış yere çıkarsak hepimiz öleceğiz lan. Aa şu vallahi Allah kapalı sandım. Yemin ediyorum yolun sonu kapalı sandım. Geldik mi lan yoksa? Vallahi geldik lan. Oha birinci oldum. Birinci oldum ya lan. Şansa bak oğlum. Allah sana. Girmeyin oğlum, girmeyin. Yok yok o girmedi. Vallahi ben geldim. Oğlum ben geldim lan, beni niye öldürüyorsunuz? Arkadaşlar gördünüz değil mi? Vallahi ben geldim ilk ya. Girmek mi gerekiyordu lan? Tüh neyse girmiş kadar olduk. <laughs> Çok güzel arkadaşlar, bu haritada da birinci oldum. Vallahi like atın. Diğer haritamız neymiş? Çift Babi diyor. Çift Babi ne lan? Babi dediğin tektir, o da kraldır. <laughs> Şaka la şaka, kral sizsiniz oğlum. Ben öylesine takılıyorum siz diyorsunuz diye. Arkadaşlar bu haritada da iki kişi Mortis olacakmış. Şu ortaya geçecekmiş. Mike'lar da öldürmeye çalışacakmış. Deneyelim bakalım. Oğlum Mortis'ten oradan nasıl sağ çıkacak lan? Küçücük alan zaten. Biz o kadar Mike... Ooo. Mahvederiz lan Mortis'im benim, yazık ya. Lazım burnu olacak olan. Ne yapıyorsun oğlum? Lan git içeride dolu kutu var, onu mu alacaksın sen? Bak bekliyor, bizim patlatmamızı bekliyor. Al hadi al hadi al. Lan tam yanlış yere gittin ya. Gir lan içeri. Biz bunları mahvederiz oğlum zaten.
Hadi arkadaşlar girdim mi hepsi içeri? Alsınlar şu şeyleri biraz. Bekleyin, ateş etmeyin. Toplayın toplayın toplayın. Kaçamazlar ki oğlum bunlar ya bu kadar maçtan. Neyse deneyeceğiz artık. Hop sallıyorum ben artık. Startı veriyoruz, başla. Kaçın lan, kaçın kaçın. Kaçamazlar ki oğlum ya. Oo. Ne oldu lan, adamlar mahvoldu. Oo. Bak lazım burnuna bak. İyi bayağı kaçtı lan o. Arkadaşlar tamam tamam ben geldim, bir saniye. Dur kardeşim bir saniye. Kardeşim ne yapıyorsun, neden bomba atıyorsun bana ya? Azıcık toplayacaktım lan şunlardan. Arkadaşlar oyunda biraz ufak değişiklik yaptım. Ben dedim ki 5 kişi kaçan olsun, 5 kişi saldıran. Belki o zaman orada kalabiliriz değil mi ya? Bence mantıklı oldu. Ben şuradan hızlıca gideyim, hemen şu içeridekileri toplamam lazım. Oğlum ya lan Mortisler. Bak BB almış bu da. Vay arkadaş, herkes Mortis alacaktı ya. Ben de Mortis yok ki, alamadım. Neyse onu da bir karakter çıkar. Dur lan dur lan, ben alayım lan onu. Arkadaşlar karakteri çıkartamıyoruz bu aralar ya. Like mı atmıyoruz? Neden oluyor ben anlamadım bir türlü ya. Şöyle güzel karakter çıkartma taktikleri yapalım bir gün. Oğlum yükleri toplamadan niye saldırıyorsunuz ya? Yükleri toplayacaktık lan. Allah. Vallahi ben ultimi kullanayım, şuradan kaçayım hemen. Hadi görüşürüz, kendinize bakın. Oo ben kaçarım buradan. Var ya beni öldüremezler kesinlikle. <laughs> İyi kaçtım. Çok güzel kaçtım ve öldüm. Ama ben çok güzel kaçıyordum ya. Neden böyle yaptın? Vallahi arkadaşlar bugünkü oynadığım haritaları beğendim. Eğer siz de devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Bu arkadaşlar burada birbirini yerken ben çıkış konuşmasını yapayım bari. Ne oldu lan? Kim birinci oldu? Dur onu da merak ettim. Oo bak bak bak. Var ya çok tehlikelisin ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.